İstanbul'da bir buçuk milyona ulaşan riskli binada milyonlarca kişi oturuyor. Vatandaşsa kentsel dönüşümün pahalılığından yakınıyor. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, vatandaşa düşen yükü azaltmak için başlattığı "Yarısı Sizden, Yarısı Bizden" kampanyasında yeni bir adıma geçti. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, binaların denetiminin çok daha etkin bir şekilde yapılabilmesi için pilot olarak İstanbul'dan başlayacaklarını belirtti.
Yine sahada gelen talepler doğrultusunda yapı denetim sisteminde önemli bir düzenlemeye gidiyoruz. İlk pilot bölgeyi de İstanbul seçtik. İstanbul'umuzu iki bölgeye ayırıyoruz. Anadolu ve Avrupa yakası olmak üzere yapı denetim sisteminin daha etkin bir şekilde yürütülebilmesi, binaların buradaki denetiminin çok daha etkin bir şekilde yapılabilmesi için pilot olarak İstanbul'da başlayacağız.
İstanbul'u Anadolu ve Avrupa yakası olmak üzere iki bölgeye ayırdıklarını vurgulayan kurum, sürecin nasıl işleyeceğini de anlattı.
Yapı denetimi iki ayrı havuza ayırıyoruz. Anadolu yakasında ve Avrupa yakasında yapı denetim firmaları bulunduğu merkezler itibariyle hizmet verecekler. E, o havuzlarda, yani Anadolu yakasındaki yapı denetim firmaları e, Anadolu yakasındaki havuzda, Avrupa yakasındakiler de Avrupa yakasındaki havuzdan kura sistemiyle yine vatandaşlarımıza yapı denetim hizmeti verecekler.